Tamam, her şey çok güzeldi ilk sigaram kadar da.
Kanka selamünaleyküm. Motorun bayağı güzelmiş ya. Kazasız belasız. Ben de alacağım daha. Nasıl hani, memnun musun? Vallahi. Eyvallah kanka. Vallahi eyvallah. Oğlum ölmesek bari. Ananı sikeyim. Harika harika. Eyvallah. La üçüncü viteste 150'yi gördü ya.
Motoru çalacağım sandım ya.
Şimdi bana şey geldi, basit geldi.
Motoru bir an çalacağım sandım.
Ha.
Ben zaten gidiyorum ya, yetişiyorum.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Gel bir şeyler ısmarlayayım.
Nereye?
Tamam devam et, gel beni takip et.